Yaşantılarınızı, yaşamışlarınızı. Eğer evinizde, hanenizde herhangi bir büyü varsa, büyü tarzı, muska tarzı bir şey varsa onu beraber çıkaracağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım ne var. Şimdi öncelikle bu insanın 6 yaşından bu yana, 6 yaşından bu yana üzerine gelen gözün nazarın şiddetli olduğunu söylüyor. Niye? Çünkü çocukluğunu tatlı, güzel, akıllı, zeki ama biraz da kendine kapalı şekilde geçirmiş. Hislerini çok belli edememiş, sevilse de çok sevgisini göstermemiş. Ömür boyun sanki ailesine gelen bir negatif enerjiler soydan geliyor. Soydan gelme ne demek? Anne, baba, dede, nene bunlara bir şeyler uğraşıyor. Onların hayatında bir şeyler oluyor. Ya bu insanlar kendileri hoca tarzı bakım, işte tedavi, şifacı tarzı oluyorlar ya da birileri bunlara bulaşıyorlar. Bunlara zarar veriyorlar. Köy gibi bir yerin var olduğunu geçmişte ve oradan negatif enerjilerin haneye geldiğini, bu insanların hayatında evlense de zorlandığını, evlilikten sonra zorlandığını, psikolojik bittiğini görüyorum. Ve bu insanın büyü musallatlar yüzünden kendini kapattığını, insanlara kapattığını, iş yapma, iş yeteneğinin zayıfladığını, sevgisinden emin olmadığını, hep böyle stres içine girdiğini, gerekirse psikoloji ilaçlar bile kullanabileceğini söylüyor. Uyku düzeni bozuk oluyor bu insanlarda ve sanki birisi bunu rüyada, hayatta takip eder gibi oluyor. Bazen baktınız ki rüyada koşuyorsunuz. Arkanızda bir şey koşuyor. Bu var olduğunuz maddi alemde bir musallatın size musallat olduğunu, rüya aleminde de size saldırdığını görüyorum. Tam 7-8 defa saldırıya uğradınız. 7-8 defa saldırı ne demek? Rüyada çarpılma veya gündüz saatlerinde hiç beklemediğin anda sana ağlama, sana stres gelme, kendini tenha hissetme, sanki birileri seni anlamıyor, etrafın seni anlamıyor gibi geliyor. Böyle insanların yakınları onlara yardımcı olacak. Kendi kendini böyle insanlar kurtaramıyor. Yani hoca bulamıyor, hocaya gidemiyor, gitse bile olmuyor, anlaşılmıyor. Yani bir türlü kapısını açılmıyor. Niye? Kendine olduğu için, bedenine olduğu için onun kendi kendini kurtarma gibi gidip o nasıl ki hasta olduğumuzda yerimizden kalkıp ilaç içememe gibi durumumuz olduğu gibi hocadan da yardım alamama gibi bir durumda olduğunu gördüm.
Üstündeki yapılan çalışmanın İbranice olduğunu söylüyor. İbranice çalışmalar Türkiye'de nadiren olan çalışmalar değildir. Yapılıyor. Sadece çok gizli saklı olduğu için ortada kanıtı yoktur. Siz bunun karşılığında bir kağıt bulabilirsiniz. Evinizin önünde veya hanede bir taş bulabilirsiniz. Bahçeli evlerde olan insanlar bir şüpheli bir taş bulabilir. Bir siyah mermer taşı bile olabilir. O zaman göreceksiniz ki şüphelidir. Bunun burada ne işi var? Kapı önüne toprak döküldüğünü veya kum döküldüğünü gördüm. Bunlar genelde mezardan alınan kumlar, topraklardaki okunuyor. Yaşlı insanların mezarından alıp döküldüğünü görüyorum. Bunun kim yaptığını rüya yoluyla tabii ki de görebilirsin. Ama eskiye bağlanan bir şey. <coughs> Yeni yapılmadı. Kurdele üstüne yapılmış bir yağ izini var olduğunu gördüm. Eğer evinizde kurdele tarzı, eskiden kalan bağlanmış, cehizli bu gibi şeyler varsa içine bakın, göreceksiniz. Yağ izleriyle karşılaşacaksınız ve bunun kurtuluş yolu nedir? Tabii ki de kendinizi hocanın eline teslim edip kurtulma ama burada ben ne görüyorum? Biraz çekiyorsunuz. En çok 26 yaş çok hassas bir dönemdir. Bu yaşta suçlanma, yargılanma, iftiraya uğrama gibi durumlar olabilir. Yani sen hiç hak etmediğin durumda bir söylemediğin bir şeyi söylermiş gibi anlatırlar. Eğer baktın ki senin söylemediğini anlatıyorlarsa bil ki sana iftira atan kişi büyü musallatın etkisiyle yapıyor. Yani sen dost gördüğünü düşman dönüşebilir. Sevdiğin tarafından darbe yiyebilirsin. Yalan ve iftiraların içinde kendini bulabilirsin. Yatağında sıkıntı hissettim. Başucunda ve ayak uçlarında daralmalar, sıkılmalar, üzüntüler, ağlamalar, kendine kapanmalar, eş tarafından, sevgili tarafından yargılanmalar ve desteği olsa bile soğuk karşılanma gibi durumlar var. Çünkü musallatın zaman zaman bedeninize sahip olduğunu, ister bu cinsellik yoluyla tecavüz olabilir, rüya yoluyla, ister doğruda birisinin arkanızda var olduğunu görebilirsiniz. İster böyle sanki birisi varmış gibi karanlıktan deli gibi korkabilirsiniz. Yani karanlık böyle ışıklar sönsün, siz böyle kalbinize sıkışma gelecek. O zaman anlayın ki tamam normal insan da böyle karanlıktan çekinir, korkar ama sizde özel oluyor. Böyle tam böyle açılmazsa o ışık patlarsın gibi bir hal olur. O zaman bil ki musallat üstüne, göğsünün üstüne çöküyor, sana ağırlık veriyor. Şimdi söylediğim bakıma göre kum, taş, Ondan sonra kurdele üzerinde yağ, ceyizli içinde yağ. Bunlar senin büyülerinin yeridir. Bu yerleri tespit edersen, ortaya çıkarırsan çözeceğim. Bir de döşek altına, üstüne güzelce bakacaksın, yağ izlerini bulabilirsin. Eğer onları bulabilirsen, kan, yağ izleri bulabilirsen bil ki büyünü bulmuşsun, imha etme şansın var. Büyünün merkezi, evi, hanesi bulunmadığı sürece, o materyal, o görünen gözle görünen bir şey bulunmadığı sürece sen onu imha edemezsin. Okuma yoluyla desteği alabilirsin, faydasını görmeyebilirsin. Ama en çok ben senin başına yapıldığını görüyorum. Başörtüsü olabilir, şapka olabilir, başına ait bir şey olabilir veya başın o şeyin altından geçebilir, o haneden geçebilir ve başında durgunluklar olabilir. Vesveseler olabilir, sesler duyabilirsin, kulağında ağırlıklar yaşayabilirsin. Eğer bunlar sende varsa, söylediklerim şu an uygunsa demek sende büyü musallat vardır. Bedenine sahip olmuş ve etrafında dolaşanlar vardır. Bedeninde 3 tane, kenarda 4 tanenin var olduğunu, bir tanesini de çok uzaktan takip ettiğini, dışarı gittiğinde rahatladığını, eve geldiğinde sıkıldığını, insanlarla bir ortamda olduğunda daraldığını görüyorum. Bunlar varsa demek ki seni görmüşüm, tespit etmişim. Eğer varsa demek seni anlatmışım. Tamam. Bakalım üzerimizde ne var? Hayatımızda neler var, neler olacak, neler bekliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğüm kadarıyla kadın enerjisi, kadınlarla anlaşılmamazlık, kadınlarla bir türlü yolu sonuna kadar yürümemek, içinde fesat kadınların çıkıp sizin hayatınıza destek değil köstek olduğunu söyleyen kartlar geldi. Yani sizin bayanlarla eril enerjisiyle bir türlü bağınız bağlanmadı, düzelmedi. Bu kimlerde oluyor? Genelde anne bağıyla sıkıntı yaşayanlar, anne, abla, yani evin içinde de sorun yaşayan erkeklerde oluyor. Bazı insanlar var ki çoluk çocuğuna o kadar bağlı oluyor ki psikolojimen bağlı gözükmese bile onun evlenmesi, gelecekte hayat kurmasına sevgisi bile engel oluyor. Bunu tespit etmek için özel bakım yapılıyor.
Annenin nasıl bir ilişki bağınız olduğunu, göbek bağınızın nasıl bağlı olduğunu, sevgiyle mi, nefretle mi, dostluk mu, düşmanlık mı onu ortaya çıkarmak lazım. Eğer düşmanlık olmuşsa o bağları koparıp o insanın yoluna devam etmesi için kadınlarla ilişkisini, dostluğunu, işte işbirliğini veya yuva kurması, herhangi bir kadınla ilişkini düzeltmek için o bağı koparmak lazım. Eğer yok, anne çok sıkı bağlı olmuşsa zamanında işte çocuğunu ömür boyu onun yanında kalsın, onu hep böyle hizmetinde olsun, hep onun dediğini yapsın veya ben ne desem olsun, ben onun ömür boyu elimde olsun, hep yanımda olsun dediyse bir de o bağı koparmak lazım. Bunu bireysel bakımda belli olabilir. Ama şu an baktığım zaman ne görüyorum? Diyor ki kadınlarla ilişki, bağ kökten bağ kapalıdır. Bu kapalılık size çocukluktan geliyor. 7'li 8'li yaşlardan geliyor. Bir travmatik olaylar olabilir, bir kayıplar olabilir veya o zaman bir istenmeyen çocuklarda bu enerjini görmüşüm. İstenmeyen çocuk olabilir veya istediğimi sen yapmadın gibisinden sürekli beddua eden anneler var ki işte sen şusun busun, senden bir şey olmaz diye bilinçaltına negatifleri oturtmuş olan anneler olabilir. Söylediklerimde şu an sizin sevgi, birlik, aşk olayları sanki yok olmuş gibi geldi. Yani aşkınız, sevginiz, ilişkiniz sıfırlandı, sıfıra indi. Yani kesildi. Bu ilişki bağı, aşk bağlarının koptuğunu, boşa gittiğini, boşuna bu hayatta kürek çektiğinizi veya çekebileceğinizi söylüyor. Bakalım yıldızınız yüksek mi? Yıldızınız para konusunda düşmüştür. Sanki para elinizde kalmamış gibi, bir türlü bereketini görmemiş gibi, sanki böyle hep böyle para olsun bir derde gider gibi veya hiçbir türlü toparlayıp da onun bereketini görmediğiniz gibi görüyorum. İnsanlar tarafından paranın sanki size işte ister işte olsun hakkınızı vermemek veya ister sizden bir beklentiye girip sizi kullanmak gibi amaçlı olduğunu gördüm. Yani insanlar size karşı biraz bunu nasıl kullanırım enerjisiyle yaklaşıyor. Bu neden oluyor? Yine diyorum 7-8 yaşında bir travmatik olay var. Bu çarpılma olabilir. Bir cinin sizi keşfetmesi olabilir. Durduk yere çarpılma olabilir. Bu insanların görünmeyen tarafıdır. Bunun çok üstüne durmuyorlar. Nasıl olur? Ben o yaşta bir şey yaşamamışım diyebilirsiniz. Ama benim o yaşlarda sizin hassas döneminde olup bir büyüye maruz kalmanızın, aile içi yapılan bir büyüden etkilendiğinizi, ruh halinizin düştüğünü görüyorum. Gençlik dönemine gittiğimizde Yaşın yetkinlik çağı, gençlik döneminde hep böyle kendine kapanmalar, hep kendini ifade edememeler veya sevgini, seni bazen diyorlar ya, benim sevdiğim beni sevmez, ben sevmediğim beni sever. O durumlarla karşılaşabilirsiniz. Paranın size neden böyle yaklaştığını ben söyleyeceğim. Çünkü paranın hep böyle aileden, sizin değil, başka, yani sülalede başka birilerine aktığını, enerjinin o tarafa daha çok aktığını görüyorum. Hem de bir lanet gördüm. Bir kadının 9 defa beddua edip lanetlediğini gördüm. Bu yine diyorum annenin kendisi de olabilir veya herhangi bir kadınla ilişki, dostluk, izdivaç, herhangi bir yakınlık fark etmez. Bir kadın enerjisinin size gelen 9 defa bedduasını görün. Bu beddua yakaladı sizi. Para sıkıntılarına girdiniz, ilişkileriniz bozuldu, sevgi boyutunda düşüş yaşadınız ve elinizi neye attınızsa kuruduğunu görüyorum. Şu an kendini asan adam geliyor, bu ne diyor. Bazen kendimi öldürsem de veya ölsem de kurtulsam gibi bir şeyler gelebilir size. Çünkü bıktığınız bir dönem oluyor. Artık köşeye sıkıştığınız bir dönem oluyor. Onu tabii ki de yapmayacaksınız. Güçlü bir kişiliğe sahipsiniz. Onu yapmak en son şeydir ama size bağlılık, el, kol, gözün bağlılığı ve sizin burada 9 tane büyünün varoluşunun üzerinde durup onu bozdurmaya çalışacağınızı veya çalıştığınızı görüyorum. En çok 2 tane çok kuvvetli negatif enerji bir ayaklarınıza bir de boyun kısmınıza zarar veriyor. Bu ne demek? O iki yerde de varlıklar oturuyor. Boynunuzda oturan varlık sizin parayla, aşkla ilgili, bakın aşkla ilgili, sevgiyle ilgili, ilişkiyle ilgili durumlarınızı kilitliyor. Yani diyor ki sen ne yaparsan yap, ben izin vermem ki sen ilişki yapasın. Sen bir ilişki kurasın, sen bir izdivaç kurasın, izdivacın uğurlu geçsin, bir elin bir insanın eline dokunsun da oradan mutlu olasın. Ben ne yapacağım, edeceğim, seni yalnız bırakacağım. Ayağında olan varlık diyor ki ben bunun para yolunu keseceğim. Ayağını herhangi bir işe götürmeyeceğim. Götürsem de onu rızkını, bahtını kapatacağım ve bereketsiz yapacağım. Şu an burada iki tane varlık gözle görünüyor. Siz bunu belki de kendiniz fark ediyorsunuz, hissediyorsunuz. Bir metafizik sıkıntı var, saldırı var veya uyku döneminizde görebilirsiniz, rüya aleminde görebilirsiniz. Ama bu benim gözümle görünen bir şeydi ki size odaklandığım zaman, siz bana odaklandığınız zaman o iki varlık orada duruyor. Bunun üstesinden hacılar, hocalar, medyumlar gelememiş veya siz fark etmemişler, görmemişler olabilir. Eğer kendinizi doğru gören, o cinler alemine fark eden bir Hocayla karşılaşsaydınız o muhakkak onu söylerdi yerini. O iki noktadan her zaman sıkıntı yaşayabilirsiniz. Boyunda ağrı, ayaklarda ağırlık ve gerginlik. O zaman yaşadığınız an akşama doğru saat 10 ile 11 arası, 12'den sonra veya uyurken olan o yoğunluk, o yoğun ağırlık size gelen varlıkları söylüyor. Bahçeli bir ev gördüm. Bu bahçesi olmasa da olabilir ama böyle etrafında böyle ağacı, bir küçücük bir yeri de olsa bir bahçe gördüm. Ora bir gömülen, anne babaya gömülen bir malzeme gördüm. Yani muska gördüm. Bu muska çokça böyle iplerle sarılmış, kartonun içinde böyle saklanılmış ve gömülmüş şekilde. Ondan sonra anne babanın hastalığı yaşayabilir, hastalıktan ölebilir, ani ölümlerle karşılaşabilirsiniz, tenha kalabilirsiniz. Hep böyle aileniz ve yakınlarınız tarafından uzaklaşabilirsiniz. Bu onun o gördüğüm muska onu yapıyor. Yani kopma, öldürme, uzaklaşma, soğuma, ilişki bozukluğu, düşmanlıklar, kan bağlarınızla ilişkilerinizin boğunuk olması, yani kötü olmasına getirip çıkarabilir. Şu an kartlar bunu söylüyor ama ilerli tarihte bakalım bunların üstesinden gelebileceksiniz mi, yoksa henüz bu kaderde çekeceğiniz var mı? Çünkü bazı insanlar var ki kaderinde çekecek. Yani yazısını yaşayacak. Yok, inşallah yaşamazsınız, her şey ferahlanır ama yine de bakalım kehanetler bize neyi söylüyor? Kehanetler zorlandığınızı söylüyor. Henüz 5 tane sıkıntıdan çıkmanız lazım. 5 tane savaş vereceksiniz. 1, o dediğim aile bağlarıyla bir mal bölgüsü, var bölgüsü, bir şeyin içine gireceksiniz. 2,5 sene içinde bir. İkincisi, ilişkilerinizi düzeltmek için biraz kendinizde olan negatiflerden kurtulacaksınız. 3, maddi konularda, maddiyat konusunda kolay paradır, rahat paradır, basit paradır veya işte haram paradır. Çünkü para haram ve kolay geldikte sel gibi geliyor, su gibi gidiyor. Yani çok da gelse akıp gidiyor, kalmıyor. Bu 5 tane sıkıntı var ki bunların üstesinden gelmeniz lazım. Bir de en önemli, size yaklaşan insanlar, dost, arkadaş veya herhangi bir iş yaptığınız insanların iç yüzü ortaya çıkması lazım. Sahte yüzler, yalancı yüzler ve yalancı insanlarla çoğu zaman ile ilişkiniz olmuş, iletişiminiz olmuş. Geç de olsa iç yüzü çıkmış ortaya. Pişman oldunuz mu? Çok oldunuz. Neden güvendiniz, inandınız. Ama artık güvenç denilen bir şey sizde kalmamış. İnsanları artık eskisi gibi, eskisi dediğim bayağı eskiye dayanıyor inandığınız zamanlar. Artık Siz yani insanlara inanmayı 18-20 yaşlarında bırakacaksınız gibi geldi. Ondan sonra tamamen insanların yüzüne yeri geldi nefret edip çekip gidip tamamen böyle bazı insanların doğru şeyini kendi yüzüne söylemek istediğiniz geldi. Ve en çok da neye gördüm sizde? Doğruları içinize alıp yani içinizde gizli sakladığınızı, söyleyemediğinizi, bu sizi çok yaraladı.